A'dan Z'ye Yapay Zeka Eğitimi iki bin yirmi beş eğitimine hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Ben Ayhan Akkaya. Önceki e, derslerde bir canlı derste zaten platformdan ve sistemden bahsetmiştik. Öncesinde ise YouTube'da yine kanalımızda mevcut olan platform içerisindeki ilk ders olarak da karşımıza çıkan e, genel yapay zekaya giriş adlı modülümüzden devam edeceğiz. Şimdi bu dersten itibaren Python programlama dili ile ilgili e, bilgi ve becerilerimizi yapay zekanın alt dalın yapısında olan programlama dili olarak geliştirmeye çalışacağız. Bu geliştirmeleri yapmaya çalışırken arkadaşlar biz e, online bir editörden yararlanacağız. Hem e, kendi bilgisayarlarımızın yetersiz olduğunu varsayarak hem de platform ve mekan bağımlılığı olmadan, bilgisayar bağımlılığı olmadan bu kodlamalara her taraftan erişebilme imkanı için Google'un bize sunduğu Google Colab isimli yapıyı sağlayacağız. Öncelikle şöyle Colab'ı bir yazalım arkadaşlar, görelim. Google Colab tıkladığımız zaman Google Colab sitesinden de girilebiliyor. Ama şöyle bir durum söz konusu. Colab'a girmek için Google Drive üzerinden bir düzenleme yapmamız gerekmektedir. Onun için şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Ben geliyorum. Şurada mesela diyelim ki Chrome, Brave herhangi bir tarayıcı üzerinden kendi Drive hesabıma giriyorum arkadaşlar. Google Drive hesabıma girdikten sonra arkadaşlar geliyorum işte iki bin yirmi beş içerisinde bir tane dosya ki örneklemini oluşturdum. Yine bunu silip şöyle sileyim. Sil baştan bir tane yapalım. Geliyorum diyorum ki arkadaşlar burada bakın burada new diyorum. Bir tane new folder oluşturmak istiyorum. Ve diyorum ki e, Python böyle boşluk bırakmamaya çalışalım. Temelleri isminde bir klasör ismi yazıyorum. Bu klasör ismine girdikten sonra içerisindeyken sağ tıklayarak şurada more diyerek bakın Colab Google Collaborator e, diye bir isimlendirme var. Diyelim ki daha önceden kullanmadıysanız eğer sizin Drive hesabında bu uygulama görünmüyor olabilir. Bu anlamda Connect More Apps veya daha fazla uygulamaya bağlan Türkçe kullanıyorsanız e, dil değişikliği söz konusu olacaktır. Buna tıklayarak arkadaşlar Google'ın kendi marketi içerisinde çalışmaları görebilirsiniz ki bununla ilgili zaten yapay zeka destekli de eğitimler söz konusu. Burada gelip şuraya Colab yazarsanız arkadaşlar ve Enter'a basarsanız bakın gördüğünüz üzere Collaboratory yani dediğimiz birlikte çalışma aslında çok da çeviremiyorum kusura bakmayın ama e, bu çalışmayı böyle açarak arkadaşlar burada eğer yüklü değilse zaten install yazar, yüklüyse yani uninstall yazarak devre dışı bırakabilirsiniz. Bunu da yaptıktan sonra tekrardan gelirsiniz. Sağ tıklayıp more diyerek Google Colab'ı açarsınız arkadaşlar.
Google Colab açıldığı zaman şimdi hemen hızlıca detaylarından bahsetmek istiyorum. Google Colab üzerinde daha çok yapay zeka, model eğitim çalışmaları gerçekleştiriliyor. Bunun da nedeni şu, kendisi bize kendi node'larından, çekirdeklerinden, kendi server alanından bir yapı, bir alan oluşturuyor arkadaşlar. Girilen her içeriğe göre, her açılan isteğe göre, mail hesabından açılan isteğe göre kendisi şurada mesela bağlan diyerek bir düzenleme oluşturuyor. Mesela örnek verelim. Diyelim ki ben geldim, bir tane örneklem yapıyorum. Import time diye kütüphane eklentisini ekledim. Time nokta time kütüphanesini kullanarak mesela şuradaki şeye basıyorum arkadaşlar. Run işaretine basıyorum. Bastığım zaman bakın şurada hemen sağda bağlanıyor diye bir ibare söz konusu. Bağlanıyor demek kendisi kendi serverlarından bize bir alan oluşturuyor. Ve şu an bağlandı. Bana zaten bu sistem saatini verdi. İşte pazartesi e, Ocak saat altı sıfır üç gibisinden. Ve buraya tıkladığım zaman arkadaşlar bakın bana ne yapıyor? Diyor ki sistemin RAM'i on iki nokta yedi gigabayt. Sistem RAM'i dediği benim sistemimdeydi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, kendisi bu alandan şu an kullandığımız şeyi söylüyor. bir nokta bir gigabaytı kullanıyorsunuz. Eğer siz yapay zeka çalışmalarının eğitme çalışmaları yapıyorsanız kullandığınız veri seti ve kullandığınız modele göre RAM miktarı sürekli artacaktır. Hatta ben kendi akademik çalışmalarımda bana bu alan yetmiyordu. Onun için Colab'ın Pro sürümünü kullanmıştım arkadaşlar. Pro sürümünde bu alanı iki katına kadar arttırabiliyor. Yine size kendi serverlarında yüz yedi yüz sekiz gigabaytlık bir disk alanı da oluşturuyor. Verileriniz bu dokümantasyon içerisinde söz konusu olarak kalabiliyor. Aynı şekilde kaynaklar kısmını geçtikten sonraki bakın bağlı zaten. Önceden bağlanmak için yine ekstradan, e, Google'dan bir bağlantı şeysi istiyordu, izni istiyordu. Şimdi daha hızlı bağlanarak bizden bu noktada rahat, e, rahatlatmıştır arkadaşlar. Hemen yan tarafta bakın arkadaşlar, yan taraftaki navigasyon çubuğunu açtığımızda içindekiler sekmesi var. Ara dediğimizde herhangi bir şey arayabiliyorsunuz. E, değişken içerisindeki açıklayıcı değişkenler ki bunları kullanacağız ileride. Buradan görebiliyorsunuz. Yine e, üzerine gizli anahtarlar ve dosyalar diyerek mesela içerisinde hangi dosyalar var, hangi dizinde çalışıyorsunuz bunları görmüş olabilirsiniz. Bakın içerisinde bize enteresandır. MNIST veri setinin hem test hem de eğitim olarak küçük bir şekilde C S V dosyalarını vermiş. Bunu şu an görmüş olmamız gerçekten güzel oldu. Biz bu ilerleyen süreçte bu veri setlerini kullanacağız arkadaşlar. Daha büyük veri setleri kullanacağız ama şu an için bunu en azından sample data klasörümüz bize sağladığı klasör içerisinde buna erişebiliyoruz. Untitled sıfır diyor. Buraya gelip arkadaşlar mesela şöyle bütün hepsini ben Python'ın burada yapacağım için Python Temelleri atıyorum iki bin yirmi beş diye. Python ileri düzeyi ayrı bir Colab'da açmaya çalışırız. Arkadaşlar Colab'ın hızlı bir şekilde kullanımından bahsedeyim. Şimdi e, şunu da söylemek istiyorum. Biz e, Python'da kodlama geliştirirken Python'u diğer dillerden ayıran aslında en e, güzel etkenlerden biri müthiş derecede bir kod yazım kolaylığı ve e, şeysi olması arkadaşlar. Arka tarafta çok büyük işlemler gerçekleştirmemesi. Yani mesela bir Android gibi, bir S D K gibi gereksinimler duymaması. Bu da bize ne sağlıyor arkadaşlar? E, Colab olabilir, Jupyter olabilir, V S Code olabilir, işte Android olabilir. Her tarafta biz Python kodlarını çalıştırabiliyoruz. Ama genel anlamda burası bizim Jupyter Notebook yapısında bir yapı olduğu için ve online bir platform editör olduğu için arkadaşlar biz burayı des-, e, şey yapacağız. Kaldı ki ben, e, isteyen arkadaşlara da burada ilgili mesela şeyde şunu mesela yenilediğimde dosyanın ismini değiştiğini görebiliyorsunuz. Ve ben bunu mesela sağ tıklayarak e, isteyen arkadaşlara share diyerek linki dosya içerisindeki klasörleri paylaşabilirim. Tekrardan çalışmama geliyorum. Bakın burada Colab'ı hızlıca kullanmayı göstereyim. Burada arkadaşlar bakın dosya düzenle, göster, ekle, çalışma menülerimiz var söz konusu. Bu yapı aslında şeye çok benziyor. Jupyter'e çok benziyor. Hemen hemen bir de bir aynısı gibi. Daha sonrasında burada bağlı olduğumuz kaynak söz konusu. Yine Gemini, e, Google tarafından oluşturulan yapay zeka chatbot'u. Bu bize zaten anlık olarak yardımcı olacaktır arkadaşlar. E, burada bizim hücrelerimiz var. Cell dediğimiz yapılar. Bu sellerde aslında biz iki şekilde şey yapabiliyoruz. Mesela diyelim ki ben geldim direkt burada kodlamaya girdim. Halbuki kodlamaya girmek istemiyorum. Burada kod ve metin isminde yanında artı olan iki tane eklenti var arkadaşlar. Metin hücresi ekle dediğim zaman bakın alta ekledi. Ben bunu alta değil de üste çıkarmak istiyorsam buradaki ok tuşuna basarak hücreyi yukarı taşıyabilirim arkadaşlar. Sonra çift tıklıyorum düzenlemek için. Ve burada bana bakın bazı şeyler yapıyor. Ben burada mesela ne diyelim? Diyelim ki Python temelleri, Python eğitimi iki bin yirmi beş isminde. Şöyle yazalım istersen. Python eğitimi, Python temelleri diyelim. iki bin yirmi beş isminde bir dosya isminin olmasını istiyorum. Ve ben diyorum ki ben burada hem kodlarımı yazacağım, hem içerisinde açıklama yapacağım, hem anlatımlarımı gerçekleştireceğim. Aslında hem bir kodlama hem de bir dokümantasyon olarak kullanmak istiyorum. Yeri geldikçe ben de bazı yorumları, bazı bilgilendirmeleri bu, e, Jupyter içerisinde ya da bu Colab, Colab içerisinde yazmaya çalışacağım. Hatta ders esnasında yazamadıklarımızı sonrasında, e, sonradan yine bu, e, repository'e atıp arkadaşlar, yani bu Colab'a atıp defter içerisinde sizlerle paylaşmış olacağız. Biz kullandığımız her anda anlık olarak sizlere değişiklikleri gözlemleyebilirsiniz.
Dedikten sonra bakın şunu seçiyorum. Diyorum ki ben burada bir tane title istiyorum. Title dediğim zaman bir başlık oluyor. Yani yeni bir konu başlığı açıyor. Eğer ben alt başlık istiyorsam bu ve yazının kalın olmasını istiyorsam gelip bu sefer B'ye basarak hem kalın hem de bir title, yani bir başlık olarak oluşturabilirim. Yine I italik şekilde buradaki kod olarak biçimlendirme bu şekilde kullanılabilir. Buna bir bağlantı vermek istiyorsam, bir siteye gitmesini istiyorsam bağlantı ekle diyebilirim. Buraya bir resim ekleyip üzerinde çalışma yapacaksam resim ekleyebilirim arkadaşlar. Blok bir alıntı kısmı varsa ki bunları kullanacağız. Yine bakın madde ekleme işaretlemeleri var arkadaşlar. Böyle üzerine geldiğiniz zaman tek tek anlatıyor ne olduğunu. LaTeX'te yine iyi, LaTeX eskiden yoktu. Gelmesi çok iyi. LaTeX yani akademik çalışmalar yapanların bildiği bir ayrı bir kod e, şey tez ve makale hazırlama e, editörü diyelim arkadaşlar. Siz hani kod yazar gibi aslında makalenizi hazırlıyorsunuz ama eş zamanlı bir çalışma oluyor. İlerleyen süreçte böyle akademik hedefler olanlar için onu da ben göstereyim. Çünkü kendi makalemi oradan yayınlamıştım arkadaşlar. E, bunu da söylemiş olalım. Bir iki makaleyi. E, Markdown'un yerini değiştir falan tarzında. Bakın burada yaptıktan sonra isterseniz e, şurada Enter'a basarak, isterseniz Shift e, Enter'a basarak projeyi şey yapıyorsunuz. Bakın burada bir hatamız var tabii ki. Onu hemen düzeltelim. Şöyle merak. Burada niye yapmadı? Hemen bakalım. Title. Bir devre dışı bırakacağız. On command diyelim. Burada da çıktı görebiliyoruz ama burada neden böyle yapıyor onu anlamadım. Şu an olduğu gibi. Evet, Python temelleri ama istediğim olmadı arkadaşlar. Çünkü ben ne istiyordum? Bunun bir başlık olmasını istiyorum. Şu an oldu. Evet, şu an oldu. Bazen olabilir. Nasıl çalıştığını bak tekrar tıklıyorum. Nasıl çalıştığını yan tarafta, sağ tarafta görebilirsiniz zaten. E, Colab'da bu şekilde hemen editörümüzü kurmuş olduk. Şöyle bir şey var. Colab'da mesela geldim, bakın tıklıyorum. Buna bağlı hücreler kendini altta gizliyor. Yani ben burada aslında gelip hemen şunun altına bir tane metin ekleyip diyebilirim ki e, ders bir mesela print metodu olarak e, böyle bir ders oluşturabilirim arkadaşlar. Bu dersimi de böyle kalın yaparak biraz nevi Markdown standardında düzenleyebilirim. Bakın ders bir print metodu bu şekilde bir çalışma yapabiliriz. Hatta ikinci derste de gösterebiliriz, fark etmiyor. Ben dersleri böyle uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bu dersimin süresi de on bir on iki dakika olmuş. Onun için e, bu dersi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz.